Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün az önce ekranda yazan oyunu oynuyoruz. Bu oyun ne oyunu? Tahmin edeniniz var mı? Edenleriniz daha doğrusu var mı? Bu oyun prenses oyunu arkadaşlar. Gelişerek prenses oluyorsunuz falan filan işte. <laughs> Falan filan işte dedim çünkü bir an önce videoya başlamak istiyorum. Kısacası benim de oyunu böyle aman aman bildiğim söylenemez. Benim anladığım böyle evinizi geliştiriyorsunuz. Daha sonra sanırım prenses falan oluyorsunuz. Öyle bir şeyler oluyor. Anlamadım ama onun dışında bir şey. Neyse hemen videomuza geçelim. Buraya git diyor. Gittik. Burası bizim kasamız herhalde. Bu arada arkadaşlar ben önceden video yap yani bazen canım sıkılınca şeye giriyordum. Bu tarz dropper'la çalışan yani dropper yapıp çalışan oyunlara giriyordum. O oyunlarda da böyle işte parayla yani oyun parasıyla oluyordu şeyimiz. Yani oyun parasıyla çalışıyorduk. Oyunda kazandığımız parayla. Şimdi elmasla çalışıyoruz. Şuradaki elmastan çekip çalışıyoruz. Aha elmas yağdı. Elmas yağıyor. Ben bu arada bunların şu an görüyorum. Elmas nasıl yağabilir gökten? Gökten diyemedim. Böyle bir şey yaşayanınız var mı? Ay keşke gerçekte de olsa dermişim. Evet kaç lira geldi? Bizim bu şansımız nedir diyoruz ve bir tane daha. Evet. elli geldi bundan da. üç yüz altmış lira oldu. Yani elmas. Lira demeye alıştım arkadaşlar. Yani siz anlarsınız diye düşünüyorum beni. Ne yapmışsın acaba sen buraya? Ne yaptın? Buranın özel bir silahı vardı, ondan atmıyor. Neyse. Biz evimize gidelim. Şöyle paramızı bir çekelim. Evimizi bir güzel bir geliştirelim. Sonra başlayacağız. Zaten prensesi almaya çalışmaya başlayacağız. altı yüz liramız oldu. Şurada yedi yüzlük varmış. Şuradaki kaç lira diyecektim. yedi yüz kaç? elli. Bize kırk lira gerekiyor şu an. İşte kırk lira. Aha. altmış lira birikmiş. Alalım. on liramız kalacak. Aynen öyle. Ben tekrar paramızı çektik. Şöyle bir evimizin etrafını dolanca, dolaşacağım çünkü ara sıra e, sanırım dışarı elmas yağıyor. Aa, evime zıplayarak girdim. Girebiliyor muyum diye denerken. Sanırım ara sıra dışarı elmas yağıyor arkadaşlar. O yüzden böyle evimin sağını solunu gezeceğim. Neyse bir şey göremedik şimdi. Ay yanı da gezseydim. Oraya da buradan bakalım. Şöyle. Yok burada da bir şey.
altmış liramız var. Dropper inşa etmek istiyorum. Param çok yavaş yükseliyor. Dropper kaç lira? yüz elli liraymış. Şimdiye kadar niye almadık acaba? üç yüz yetmiş lira. Çekelim paramızı. Drink. Drink. <laughs> Drink, drink, drink. üç yüz kırk olduk. yetmiş diyecektim az daha. Evet. Piu, piu, piu. Aklıma o geldi şu an. Neyse, dışarıda geziniyoruz. Çok pek çok eğleniyoruz. Dışarıda geziniyoruz. Yalnız yanımızdaki ev bizden iki seviye daha büyük, onun kapısında lazerler ve bir katı daha var sanırım. Bakın bir şey daha üstte bizden. Bize yok o. Biz onu şimdi alacağız. O bir K olan mı acaba? iki K olan. Bu bir, bir K, bu iki K. iki bin beş yüz K ve bir bin beş yüz. dokuz yüz seksen. bir K olduk. beş yüz daha çekelim. Bir. Niye beş yüz çekemedim anlamadım. beş yüz birikmesini bekleyeceğim. Ama beklerken de canımız sıkılmasın diye şöyle dropper, dropper inşa edelim. Piu. Şuradan bir tane daha dropper alabiliyoruz. Mega, mega alıyorum. Hazır mısınız? Ama bu pek mega'ya benzemiyor. Ama diğerlerinin boyuna göre gerçekten büyük. Sarı blok çıkarıyor. İzleyince bakın sarı çıktı. Neyse bizim hemen para çekmemiz lazım. Çok acil. dokuz yüz beş lira. <laughs> Arkadaşlar ben en iyisi böyle bir dört beş K olayım. Aa, burayı aldık bu arada. dört beş K olayım, sonra yine videoya geleyim. Yani en mantıklısı öyle olacak. Yoksa video böyle böyle çok fazla uzayacak. Ben şöyle paramı çektim. üç K daha biriktireyim. Yani bir K'sını büyük bir ihtimalle şeyleri, pardon, şurayı har yani şurayı almak için böyle bir beş altı K falan biriktireceğim. Hem böyle üst katta alırız. Üst kat var mı bilmiyorum ama alırız diyorum direkt ama neyse üst katta alırız, güzel olur eğer üst kat varsa. Neyse o zaman ben biriktireyim ve geleyim. Yalnız bir şey diyeceğim arkadaşlar, videodayken çıktım bilmiyorum ama ben ba yani bazen bu oyunda prenses. Aha bakın prenses dedim, üstte prenses görünüyor. Elbisesi var hatta. Bakın şöyle yakından göstereyim. Elbisesi var. Şöyle bakın şurada bir prenses var. Sanırım biz de onun gibi bir şey olacağız. Neyse iki K olmuş. Yani iki K oldum bu arada. Biraz daha biriktirip geliyorum.
Elmas yağıyor şu an. Koşuyor. Arkadaşlar bu arada biraz videoya da alayım dedim. Ben böyle dedim. Yani şey dedim ama birlikte geliyorum dedim ama ara sıra etrafa elmas yağdığında onları da alıyorum. üç K oldu bu şekilde. Sarı ev bizim evimizin önünde var, yetişmeliyiz. Bunlar süreli değildir inşallah. Prank aldık. Neyse yapayım geliyorum. Arkadaşlar dediğim gibi yedi K oldum ve şimdi harcamaya gidiyoruz. bin beş yüz K lazer aldım. Lazermiş bu. Sonra bunu aldık. üç K'mız kaldı ama bu beş bin K. Tamam o zaman biz de bunları alalım. Bunu alamıyoruz. Silah. Ben sizi şimdi öldüreyim mi? Yanınızdakiler falan. Hı? Ya evime, ya evime geldi. Ben şöyle bir evimden uzaklaşayım da arkadaşlar. Amaç evi geliştirmek çünkü. Şimdi ben birazcık daha biriktireyim. beş, on bin, on K olayım ya. on K olayım geliyorum. Siz bunları hızlı bir şekilde görüyorsunuz ama on K olayım bir geliyorum. Bu arada şuna da vurabilirim. Neyse geliyorum. Arkadaşlar şu an altı K oldum. altı bin K daha doğrusu. Şimdi ay sesim değişti pardon. Şimdi evimize gireceğiz. Bakalım evimizin dışına dolanıyorum. Ben evimizden para çekmiştim. Dışında dolanıyordum. Yani param biriksin diye biraz. Şimdi çekiyoruz. Piu yedi K. Gelin harcayalım bunu biraz. <laughs> Ne oldu? Bir kat daha arttı. Neyse ben bir biraz daha biriktireyim. <laughs> Arkadaşlar ben böyle durdura durdura biriktireceğim. Yoksa eğer böyle durdura durdura biriktirmezsem yani hiç olmayacak. İşte video baya baya uzun olur o zaman. O yüzden ben durdura durdura biriktireceğim yani. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu oyunu oynayanlarınız için şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Bu oyunda başkasının evine girdiğinizde görüyorsunuz başkası burada parasını biriktirmiş. Evinden yani biriktiriyor, evinden gitmiş. Biz buradan para böyle çekemiyoruz. Yani işte sadece kendi evinizden çekebiliyorsunuz. Başkası da sizin evinizden çekemiyor. Arkadaşlar şu an dokuz bin beş K oldum. Ve şimdi bu kısmı video almak istedim. Yani videoya başlayayım artık dedim. Ama bunu aa, o yüz K. Gelin biraz daha çekelim. Piu on K, on bin üç K oldu şu an. Pardon bu on K'ymış işte. Hep yanlış diyorum. Ta ne?
üç K otuz bin K değilsin inşallah. Değil mi? otuz bin olamazsın. Neyse biraz biriktireyim. Geliyorum. Geliyorum, beni bekleyin. <laughs> Arkadaşlar şu an az önce bur- buraya girdim. Bir saniye göstereceğim. Bu eve girdim ve kapısını kapatmıyor. Ben girdiğimde de kapısı açıktı. Görüyorsunuz içerideki silahları falanları aldım. Yani böyle bir şey oldu. <laughs> Böyle işte içerideki silahları aldım dedim. Ben de biraz güçleneyim o zaman dedim. Neyse şimdi tekrar para biriktiriyoruz. Arkadaşlar tekrar on bin K oldum ve videoya, yani yine videodayım. Şimdi harcamaca gibi bir şey oynayacağız. Evet, burayı açtık. Şimdi üst kata bir çıkalım. Şu prenses şurada oluyor. Az önce girdiğim evden bakmıştım ama yirmi beş on beş bin daha biriktiriliyor. Hemen arkadaşlar kasamdan çekeceğim. Bakalım ne kadar birikmiş. Hemen ona da bakacağız. Az önce çektim ama üst kattayken belki biraz birikmiştir. Peki o bin birikmiş. Şimdi o zaman tekrar on beş bin oluyor. Yani oluyoruz. yirmi bin olacağım bu sefer. yirmi bin olacağım. Hem alt katta geliştireceğim. Üst katta geliştireceğim. Öyle. Prenses olmak. Bu videonun amacı prenses olmak. <laughs> Arkadaşlar şu an az önce paramı çektim ve on altı K oldum. Şimdi ne yapıyoruz? <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Üstteki... Aa, bu nasıl benim evime giriyor? Ben girdim. Uçan halı mıydı o? Ha arkadaşlar ben de onun evinden uçan halı almıştım burada. O da demek ki benim evime onunla gelmiş. Ama şimdi onun evinden çıkmasını bekleyeceğiz. Onu öldüreceğiz. O ancak öyle çıkar. Çünkü yani başka türlü çıkacağı benzemiyor. Ölmesi gerekiyor. Çünkü ben prenses kostümü alacağım. Ben prenses kostümü alırken burada kalırsa çok kötü bir şey olur. Görüyorsunuz zıplaya zıplaya gidiyor. Vurmalarım şey olmasın diye. Ama o nasıl girip çıktı? Ben onu düşünüyorum. Acaba arkada bir gizli geçit falan bir şey mi var? Hilesi mi var oyunun? Arkadaşlar on altı bin biriktirdim, dayanamadım. Aa, çok güzel. Ya çok güzel görünüyor. Olamaz. <laughs> Çok güzel görünmüyor mu? Vay be. Şu an bir K'mız kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel. Aa, kızın a niye kafam cam sihirbazlık yaptı az önce bize. Saçlarımızı yok etti. Buranın camı. Piu. Kelis. Saçım.
Acaba karakter böyle bir an saçını çıkarıp geri mi takıyor? beş binimiz birikmiş. O sırada bir tane daha silah alalım. Vay. Bu silah gerçekten çok güzel ama. Arkadaşlar. Evet. Bir videonun daha. Şaka şaka. <laughs> Bekleyin beni. Çok güzel bir şey yapacağım. Da birlikte yapalım. Hayır. Tabii ki beklemenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İşte Prensesler haritasında, yani Prensesler şehrinin haritasında görmüş oldunuz. Maalesef bu uçan aldayken yüzümü gösteremiyormuşum. O yüzden özür dilerim. Yani üzgünüm. Şu an en büyük ev benim evim. Fark ettiniz mi? Şöyle tam tepeden göstereyim. Harita böyle kare bir harita. Benim evim şu öndeki sarı. Ondan sonraki bu oluyor. Sonraki bu, sonraki bu diye gidiyor işte. Öyle arkadaşlar. Daha fazla bu böyle bir oyunun, yani böyle oyunların videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Tamam mı? Bakın prensesimiz de işte burada. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ama abone olup like atmayı unutmuyorsunuz ona göre. <laughs> Hadi bay bay.